Sad Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Sad. Zikir yani gerçeği hatırlatma ve itibar sahibi Kur'an'a yemin olsun ki aslında kafir olanlar haksız bir gurur ve düşmanlık içindedir. Onlardan önce nice nesilleri helak etmiştik de feryat etmişlerdi. Ancak kurtulmaları mümkün değildi. Onlar kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaşırmış ve o kafirler bu bir büyücüdür, çok yalancıdır. Bütün ilahları yalanlayıp tek ilah mı var diyor. Şüphesiz ki bu çok tuhaf bir şeydir demişlerdi. İçlerinden yöneticiler öne atılmış ve şöyle demişlerdi. İnancınızda yürüyün. İlahlarınıza bağlı kalın, onları savunun. Şüphesiz ki bu sizden istenen şeydir. Son dinde bile böyle bir şey duymadık. Bu uydurmadan başka bir şey değildir. Zikir yani vahiy aramızdan ona mı indirildi? Aslında onlar zikrimden şüphe içindedir. Esasında onlar azabımı henüz tatmadılar. Yoksa güçlü, bolca veren Rabbinin merhamet hazineleri onların yanında mı? Yoksa göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların otoritesi kendi ellerinde mi? Öyleyse sebepler içinde yükselsin, bahanelere sarılsınlar. Onlar orada yani Mekke'de çeşitli zayıf gruplardan oluşmuş, bozguna uğratılacak bir ordudur. Nitekim kendilerinden önce Nuh kavmi, Ad kavmi, kazıklar sahibi Firavun, Semud, Lut kavmi ve Eyke halkı gibi bütün bu gruplar yalanlamışlardı. Hepsi de elçileri elbette yalanlamışlardı ve kendilerine azabım gerçekleşmişti. Bu müşrikler de geri dönüşü olmayan bir bela sesinden başka bir şey beklemiyorlar. Müşrikler alay ederek Rabbimiz bizim payımızı hesap gününden önce acele ver demişlerdi. Onların söylediklerine karşı sabret. Güçlü, Allah'a çok yönelen kulumuz Davud'u hatırla. Biz dağları onun hizmetine vermiştik. Akşam ve kuşluk vakti onunla birlikte tesbih ederler, Allah'ı yüceltirlerdi. Toplanıp gelen kuşları da emrine vermiştik. Hepsi de Allah'a çok yönelicilerdi. Onun hükümdarlığını güçlendirmiş, ona hikmet yani doğru hüküm verme ve güzel konuşabilme yeteneği vermiştik. Mabedin duvarlarına tırmanan davacıların haberi sana ulaştı değil mi? Davud'un yanına geldiklerinde onlardan korkmuştu. Onlar da korkma, biz bir kısmı diğer kısmına haksızlık eden iki davacıyız. Aramızda adaletle hükmet, haksızlık etme, bize doğru yolu göster demişlerdi. Davalılarından biri, şüphesiz ki bu benim kardeşimdir. Onun 99 koyunu, benim ise tek bir koyunum var. Durum böyleyken onun bakımını da bana ver dedi. Ve hitapta bana üstün geldi, beni ikna etti.
Davud şöyle demişti. Şüphesiz ki kardeşin senin koyununu kendi koyunlarına katmak istemekle sana haksızlık etmiştir. Doğrusu iman edip iyi işler yapanlar hariç ki böyleleri azdır, ortakların çoğu birbirlerine haksızlık ederler. Davud kendisini denediğimizi anlamış, Rabbinden bağışlanma dileyerek eğilip boyun eğmiş ve Allah'a yönelmişti. Biz de bu işte onu bağışlamıştık. Şüphesiz ki yanımızda onun için özel bir yakınlık ve güzel bir varış yeri vardır. Ey Davud! Biz seni yeryüzünde halife yani sorumlu olarak görevlendirdik. İnsanlar arasında adaletle hükmet. Arzuna uyma. Sonra bu durum seni Allah'ın yolundan saptırır. Doğrusu Allah'ın yolundan sapanlara hesap gününü unutmalarına karşılık şiddetli bir azap vardır. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri batıl olarak yani boş yere yaratmadık. Bu iddia kafir olanların zannıdır. Ateşi hak eden o kafirlerin vay hallerine. Yoksa biz iman edip iyi işler yapanları yeryüzünde bozgunculuk yapanlar gibi veya muttakileri yoldan çıkanlar ile bir mi tutacağız? Bu Kur'an ayetlerini derinlemesine düşünsünler ve derin akıl sahipleri gerçeği hatırlasınlar diye sana indirdiğimiz bereket kaynağı bir kitaptır. Davud'a Süleyman'ı vermiştik. O ne güzel bir kuldu. Daima Allah'a yönelendi. Hani akşama doğru kendisine safkan atlar sunulmuştu. Süleyman, şüphesiz ki ben Rabbimi hatırlatmaları nedeniyle iyi şeyleri sevmekten hoşlanırım demişti. Sonunda o atlar perdeleninceye yani gözden kayboluncaya kadar bu durum sürmüştü. Sonra o atları tekrar bana getirin demiş. Ayaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya başlamıştı. Yemin olsun ki Süleyman'ı imtihan etmiştik. Tahtına bir ceset bırakmıştık da bir süre sonra bize şöyle yönelmişti. Rabbim beni bağışla. Bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümdarlık lütfet. Şüphesiz ki bolca veren sadece sensin demişti. Bunun üzerine Allah'ın emriyle istediği yere yumuşakça akan rüzgarı, ayrıca şeytanları yani her tür maharetli bina ustalarını ve dalgıçları, zincirlerle birbirlerine bağlanmış diğerlerini de hizmetine vermiştik. Bütün bu verdiklerimiz ona lütfumuzdur. İster dilediğine verip serbest bırak, ister hesapsız bir şekilde elinde tut demiştik. Şüphesiz ki yanımızda Süleyman için özel bir yakınlık ve güzel bir varış yeri vardır. Kulumuz Eyüp'ü de hatırla. Hani Rabbine doğrusu şeytan bana bir yorgunluk ve eziyet verdi diye seslenmişti. Biz de ona ayağını yere vur.
İşte hem yıkanılacak soğuk su hem de içilecek bir su demiştik. Katımızdan bir merhamet ve derin akıl sahiplerine gerçeği hatırlatmak için ona hem ailesini hem de onlarla birlikte bir mislini bağışlamıştık. Eyüp'e eline bir demet sap al da onunla vur, yani yola çık. Doğrudan sapma demiştik. Şüphesiz ki Eyüp'ü sabırlı bir kul olarak bulmuştuk. O hep Allah'a yönelen ne güzel bir kuldu. Güçlü ve öngörü sahibi kullarımızı, yani İbrahim'i, İshak'ı ve Yakub'u da hatırla. Şüphesiz ki onları ahiret yurdunu hatırlama duygusuyla arı duru bir özellikle saflaştırmıştık. Şüphesiz ki onlar katımızda en hayırlı güzide seçkinlerdendirler. İsmail'i, Elyesa'ı, Zülkifl'i de hatırla. Hepsi de en hayırlılardandır. İşte Kur'an bir hatırlatmadır. Şüphesiz ki takva sahiplerine güzel bir varış yeri vardır. İçlerinde yaslanabilecekleri, her çeşit meyve ve içeceği isteyebilecekleri, kapıları onlar için açılmış durulmaya değer bahçeler vardır. Yanlarında yaşlarına uygun bakışlarını kendilerine yönelten eşler bulunacaktır. Hesap günü için size vaat edilen budur. Şüphesiz ki bütün bunlar bitip tükenmek bilmeyen rızıklarımızdır. İyilerin durumu böyleyken azgınlara da içine girecekleri çok feci bir yatak olan kötü bir varış yeri, yani cehennem hazırlanmıştır. İşte kaynar su, irin ve ona benzer daha nicelerinden oluşan cehennemi tatsınlar. Melekler inkarcıların liderlerine, işte bunlar sizin peşinize takılan topluluktur. Bakın işte rahat yüzü görmeyecekler. Onlar mutlaka ateşe gireceklerdir deyince saptırılanlar liderlerine, asıl siz rahat yüzü görmeyin. Ateşi bize siz sundunuz. Burası ne kötü bir yerdir cevabını verecekler. Devamında da Rabbimiz bunu önümüze, yani başımıza kim getirdiyse onun ateşteki azabını kat kat arttır diyeceklerdir. Saptıranlar ise şöyle diyeceklerdir. Kendilerini dünyadayken kötülerden saydığımız kişileri niçin görmüyoruz? Kendileriyle de alay ediyorduk değil mi? Yoksa gözler onlardan kaydı mı? İşte cehennem halkının bu tür tartışması şüphesiz ki bir gerçektir. De ki ben sadece bir uyarıcıyım. Tek, ezici güç sahibi, göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbi, güçlü, çok bağışlayan Allah'tan başka ilah yoktur. De ki kendisinden yüz çevirip durduğunuz bu Kur'an büyük bir haberdir. Onlar konuşup tartışırken benim yüce toplulukta olup bitenler hakkında hiçbir bilgim yoktu.
Bana sadece apaçık bir uyarıcı oluşum vahyediliyor. Hani Rabbin meleklere şöyle demişti. Ben çamurdan bir insan yaratacağım. Ona düzgün şekil verip kendisine ruhumdan üflediğim zaman onun için bana secde edin. Bütün melekler hemen secde etmişlerdi. İblis hariç, o kibirlenmiş ve kafirlerden olmuştu. Allah, ey iblis, iki elimle yani kudretimle yarattığım varlık için bana secde etmekten seni engelleyen neydi? Kibirlendin öyle mi? Yoksa haksız yere büyüklenenlerden mi oldun diye sorunca iblis, ben ondan hayırlıyım, üstünüm. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın cevabını vermişti. Bunun üzerine Allah şöyle demişti. Çık oradan. Şüphesiz ki sen kovuldun. Hesap gününe kadar lanetim senin üzerinedir. İblis, Rabbim insanların diriltilecekleri güne kadar bana zaman ver demişti. Allah, şüphesiz ki sen bilinen vaktin gününe kadar zaman verilenlerdensin demişti. İblis, kudretine yemin olsun ki içlerinden samimi kulların hariç hepsini azdıracağım deyince Allah şöyle demişti. İşte bu doğru, samimi kullarımı azdıramazsın. Ben şu gerçeği söylüyorum. Cehennemi seninle ve o insanlardan sana uyanlarla dolduracağım. De ki buna karşılık sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Ben asla zorluk çıkartanlardan da değilim.